En büyük parçayı seçelim. Zemin oldukça büyük bir taban olacak. Yapay çimene ne dersiniz? Baskılı parçaları alalım ve duvarlar yapmak için cila kullanalım. Tutkal sürelim ve eşit bir şekilde yüzeye yayalım. Bekleyin. Nereye gidiyorsunuz? Vay canına.
Wow.
Duvarlardan bir köşe yapalım. Ahşaptan bir sandık ekleyelim. Vay canına. Burada bir sürü define var. Ev bitkileri her zaman güzel bir atmosfer oluşturur. Teras için beyaz bir parça takalım. Birkaç parça taş ve deniz kabukları da ekleyelim. Sıradaki zanaatımıza başlayalım. Her şeyin hazır olması gerekiyor. Bir tane pencere keselim. Duvarlar duvar kağıtları ile kaplı. Teras trabzanlarla ayrılmış. Bir tane yatak yapalım. Yumuşak bir katman ekleyelim. Yatağı köşeye yerleştirelim. Bir tane keçeli yastık yapalım. Yeşil bir halı odaya hoş bir görüntü verecek. Yatağın hemen üstünde kornişe olan bir perde var. Bir çift ahşap boncukları birleştirelim. Onları bir vazoya döndürelim. Bitkiler her zaman için iyi bir fikirdir. İçi boş birkaç çift kare ve ahşap bir masaüstü komodin olacak. Süslemeleri ekleyelim. Yatağın üstünde bir dergi var. Burada da terlikler var. Üşüyen ayakları sıcak tutacaklar. Terasta bir tane can simidi bulunuyor. Rahat bir şezlong yapalım. Ev sahipleri güneşlenmeye bayılıyor. İkinci kat için destekler yapalım. Duvarların arasına led ışıklar ekleyelim. Ahşap parkeler oldukça klasik. Duvar kağıdının üzerinde ağaçlar var.
Duvarlar resimlerle süslenmiş. Sabit parçalardan bir merdiven yapalım. Dikey parçalar birer bölme olacak. Bir tane telden boncuklar geçirelim. Dikdörtgen bir destek ekleyelim. Yuvarlak bir masa üstüne boncuk ayak ekleyelim. Benekli kumaştan bir masaüstü yapabiliriz. Çok tatlı oldu. Küçük detaylardan masa örtüsü için süslemeler yapalım. Vazolar, şişeler ve eski moda kaplar odaya tarz katıyor. Küçük banklar yapalım. Telden bir parça keselim ve bir kemer bükelim. Arka kısımlarını yaptık. Artık misafirler masanın arkasına oturabilir ve günün ilk çayını yudumlayabilir. Yakınlarda bir şezlong var. Modern tasarımlar sıra dışı çözümler gerektiriyor. En alt kısım daha az yer kaplıyor. Üst kısımsa havada durabiliyor. Bu harika. Biraz daha taşlar ekleyelim. Üzerlerinde yosun büyüyor. Binamızı Hawaii'ye götürelim. Bir tane can simidi daha ekleyelim. Bir merdiven kullanarak terasın alt kısmını üst kısmına bağlayalım. Işıklandırmalar ekleyelim. Artık odanın içi tamamen aydınlık oldu. Ahşap kemerler bir köşe yapmak için bir araya geldi. Hepsi bu güzel evi korumaya çalışıyor. Koruyucu bandı kaldıralım ve eve cam ekleyelim. Suya benzedi. Parke ekleyelim. Bir tane eşik yapalım. Etrafı çini baskılarla süsleyelim. Duvarları duvar kağıdıyla kaplayalım. Bölmeleri bir araya getirelim. İkinci kat çinilerle çevrelenmiş. Vay canına, bir sürü merdiven var. Tada! Merdivenler hazır. Saatin seslerini buradan duyabiliyorsunuz. Ahşap şişlerden bir çit yapalım.
Boncuklar ve teller tavan ışıkları yapmak için bir araya geldi. Birkaç ahşap parçasını tezgah yapmak için yapıştıralım. Masanın üstünde bardaklar ve şişeler var. Hoş geldiniz. L E D ışıklandırmaları asalım. Bir tane kahve masası yapalım. Boncuk bacakları takalım. Süslemeleri ekleyelim. Tıpkı eski zamanlardaki gibi. Tada! Eşya koleksiyonumuza bir ekleme yaptık. Ahşap bir sehpa yapalım. Köşeye yerleştirelim. Bu kadar dekorasyon yeterli. Pencereye camı ekleyelim. Kemerin etrafında bir sarmaşık büyümeye başladı. Şık bir pencere çerçevesi yerli yerinde. Ahşap bir daire ve yüksek masa yapmak için bir araya geldi. Sandalye ekleyelim. Okyanus manzarası eşliğinde terasta serinlemek çok güzel. Katlama noktalarını takip ederek bir şemsiye yapalım. Üstünde bir inci var. Bir tane destek yapalım. Artık kötü hava veya parlak güneş sizi dinlenmekten alıkoyamaz. Köşeye taşlar ekleyelim. Pürüzlü kartondan sütunlar yapalım. Üzerlerine bir tane yuvarlak zemin kaplama bağlayalım. Balkonu rengarenk çiçeklerle süsleyelim. Bir tane tabela ekleyelim. Hoş geldiniz. Beyaz detaylardan bir tane piyano yapalım. Yakında evin içi müzik sesleriyle dolacak. Kadife perdeler pencereleri süslüyor. Kumaşı ve küpleri şişenin içine koyalım. Sallayalım. Tada! Küçük bir piyano taburesi yapalım. Piyanistin artık oturacak bir yeri var. Duvarın geri kalanını ve delikli bir çatıyı ekleyelim. İçlerinde pencereler olacak.
En üst katta çimenleri ve trabzanları olan açık bir teras yaptık. Çiçeği sulayalım. Şezlonglar ve bir masa yerleştirelim. Çatıdaki bu bina karmaşık bir tatil yerine benzedi. Yelkenliler yapalım. Evet, girişin yakınlarında gerçek gemiler var. Üzerinde uçan martılar olan şeffaf bir duvar ekleyelim. Tatil beldemiz harika oldu. Adeta yeryüzünde bir cennet gibi. Lali kasabasının bütün sakinlerini uzak adaları ziyaret etmeye ve hayatlarının en güzel tatilini yaşamaya davet ediyoruz. Gün batımını açık bir terasta izleyebilir, güneş ışınlarının altında oturabilir ve martıların seslerini dinleyebilirsiniz. Bu tatil size unutulmaz anlar yaşatacak. İnanın bana.